Değildi buradaki. Buradaki mesele halka, halkın özgürlüklerine, halkın yaşam tercihlerine yapılan Yakoben bir saldırıydı. Sayın Başbakanım unutmasın, onun kızının ve gelininin ter, e, kuaförünün tercihli yollardan özel güvenlik araçlarıyla nasıl saç yapmaya gittiğini ben çok iyi biliyorum. Bronz Sokak'tan aldığı o kadın kuaförünün, tercih şeyinin, kuaförünün e, önemi yok. Saçlarını yaptırmalarının da önemi yok. Çünkü nasıl olsa o saçlar gözükmüyor.
Evet, evet.
İnsanlar başını örterken bu ülkede kıçını açmak zorunda bırakılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha önce meclise verdiği önerge gibi bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde binlerce kadın, üstelik evli kadın, genel ev kadını olmak için müracaat edebiliyor. Ama mecliste o partinin milletvekilleri genel ev kadınlarının ödediği vergilerle utanmadan maaş alabiliyor. O yüzden ben Meclis-i Mebusan'ı, bugünkü adıyla Türkiye Cumhuriyeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ivedilikle halkın sağduyusuna, halkın isteklerine, halkın barışına davet ediyorum. Benim canım çok önemli bir şey değil. Zaten kardiyo problemi, tüberküloz geçirmiş biri olarak yaşam mücadelesi veriyorum. Bana yapılan her tür saldırı bana takılan madalya olacaktır. Akıttıkları kan ay yıldızlı üniformamdır. Açacakları yaralar benim ancak üniformamdan akan kanın rengi olacaktır. Ama onlara bir şey söylüyorum. Bir daha bana arkamdan saldırmasınlar. Çünkü aradıkları şey benim önümde sallanıyor.
Evet, e, Barbaros Şansal. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, siz de bugün e, polisten nasibinizi almışsınız. Geçmiş olsun diyelim.
Ben her gün alıyorum Lale Hanım, her gün alıyorum.
Evet.
Ben teknik takipten alıyorum. bir Mayıs'ta canlı